Süreci çok konuşuldu. Sen bununla ilgili bir yorum yapmak ister misin? Nasıl oldu?
Evet. Ya tabii şimdi Galatasaray'da çok güzel anılarım var. Şimdi artık Bursaspor'un kaptanıyım. Çok fazla ayrıntıya da girmek çok da güzel bir şey olduğunu düşünmüyorum şu anda.
Hı hı.
Galatasaray benim ailem sonuçta. Buna da Bursaspor taraftarının kızacağını düşünmüyorum. Şu anda da Bursaspor'la özdeşleşmiş durumdayım. İnşallah da daha yeniyiz. Daha da iyi olacağız.
Evet.
Ama ayrılık sürecine gelecek olursak artık çok bir önemi kalmadı şahısların ve isimlerin. Bunun üzerinden çok zaman geçti. Bir kırgınlık ya da bir şey var mı diye soracak olursanız onlar da çok önemli değil. İsimleri söylemek de çok önemli değil. Bunlar basketbolun içerisinde olmuş şeyler. Bu kulüpten Ergin Ataman gitti. Bu kulüpten Fatih Terim gitti. Daha büyük isimler gitti. Tabii ki de ben de Galatasaray'da son yıllara baktığınız zaman basketbolun simge isimlerinden bir tanesiyim. Ama bunu zaten kimse hiçbir zaman bitiremez ki. Benim oradan çıktığımı, yaptıklarımı, başarılarımızı. O yüzden herkes kalbinin ekmeğini yer inşallah. Kalbi temiz olan her zaman kazanır. Biz bir gün Galatasaray'a geri döneriz.
Evet.
Temiz kalpler falan.
Yok yok, devam edebilirsin sen.
Sen temiz kalpli bir kardeşimizsin.
Evet.
Yıllardan beri tanıyoruz.
Yok, Allah herkesin yolunu açık etsin.
Aynen, aynen.